Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili yengeç burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Özel bakımlarım devam ediyor. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet, inşallah içinizdeki bütün derdi, kederi atmış olursunuz. Öyle söyleyeyim. Evet, üzgün bir zaman dilimi geçirmişsin burada. Çünkü şöyle söyleyeyim, üst tarafta gözyaşı olduğu için diyorum. Umut ettiğin bir şey olmamış, canını sıkmış bu. Kendini kapatmışsın, ruhunu kapatmışsın, içini kapatmışsın ama yani bu yıllardır uğraştığın ya da aylardır uğraştığın bir sorun gibi ama bak bunun inşallah çözümünü bulacaksın. Mümkün değil abla diyebilirsin ama seni ferahlatacak bir enerjin var. Yani ferahlatacağın bir şeyler yaşanacak ya da istediğin yönde, istediğin doğrultuda olacak. Evet, önüne koymuşsun bir yastık ve öyle yatsam mı yatmasam mı hiçbir şey yapmak istemiyorum diyorsun. Yani ait olduğu yeri bulamayan insan içindir bu yastık. Yani yatsam uyusam ve hiçbir şeyi düşünmesem, öyle bir bunalım gibi ama şey yapmaya, her şey gelip geçer. Evet, sıkıntın olabilir, üzüntün olabilir ama her şey gelip geçer. Ait olduğunu yeri bulmaya çalışıyorsun. Hanendir, yuvandır, evindir, bilmiyorum, ülkendir, bilemiyorum. Ama geçer gider bunlar. Evet, şimdi ortada dolaşan böyle bir laf, bir yalan var. Anladın mı? Ucu sana kadar gelmiyor. Sen duyuyorsun bunu. Senden ilgili de değil. Ama buna bir tepki vereceksin sen. Artık çoluğunla çocuğunla mı ilgili, kardeşinle, eşinle mi ilgili bilmiyorum. Bu lafa, bu habere bir tepki vereceksin. Seninle ilgili değil ama sevdiklerinle ilgili olabilir. Yani bu bir koruma içgüdüsü gibi bir şey var. Öyle söyleyeyim sana. Yani bu sanki böyle asılsız bir laf çıkarmaya çalışıyorlar. Ama sen bunu engelliyorsun. Yani birinin adına onu koruyorsun. Öyle söyleyeyim sana. Evet, şimdi uzak böyle arada bir mesafe var bir insanla. Ama şöyle söyleyeyim sana, bu mesafe zorluk ama daha sonra kolaylık olacak. Niye dersen iletişim kopukluğu olmayacak. Yani evet, kısa bir iletişim kopukluğu olmuş ama artık mesaj mı, telefon mu, görüntülü mü bilemem. Burada iletişiminizi devam ettireceksiniz. Yani bu sana iyi gelecek. İnşallah yani buradaki Bilmiyorum kimden uzaksın, kimle iletişim kurmaya çalışıyorsun. Ama onunla bir görüşmelerin devam edecek. Bu da sana ferahlık verecek. Bu sana iyi gelecek. Birinin duygularını, düşüncelerini çok fazla merak ediyorsun. Bakıyor, konuşmuyor diyorsun. Anladın mı? Hareketleri çok değişik ama ne yapmaya çalıştığını anlayamıyorum dediğin şey. Yani burada sanki böyle kendi kendine platonik bir aşk yaşıyor gibi bir şey var arkadaşım. Yani böyle belli belirsiz olduğu için diyebilirim. Her sözü, her kelimeyi, her bakışa bir anlam yüklemeye çalışıyorsun. İnşallah o ağzı kapalı olan konuşur da ne olduğunu anlayabilirsin. Önünde iki tane böyle taş var ama sen bu taraftasın. Sanki böyle o taşlar senin engelinmiş. O taşları atlıyorsun. Yani burada bir zorluğu atlatıyorsun. Öyle söyleyeyim sana. Yani böyle iki tane engel konmaya çalışmış önüne. Maddidir, manevidir, kısmetinle, aşkınla ilgilidir bilmiyorum. Bunun üstesinden geliyorsun. Ya bir türlü benim işim gücüm yolunda gitmiyor diyen birisi kendine bol bol nazar duası okusun. Yani nas felak oku arkadaşım. Çünkü hep bir zorluk, hep bir zorlama, anladın mı? Yani satamadığın malın, alamadığın malın, işinle, gücünle ilgili, aşkınla ilgili, yani dükkanınla ilgili bilemiyorum. Çok nazar ve göze geliyorsun. Her işin ters gidiyor gibi. Bunun için bol bol oku. Bir evra, bir kağıda itiraz edeceksin. Hakkını arıyorsun. Bir itiraz var burada. Bir kağıt olabilir, bir evrak olabilir. O itirazla, zorlamayla, yani senin mücadelenle kolay olmayacak ama onu kabul ettireceksin bir şekilde, uğraşıyorsun çünkü üstü o kadar açık, ferah ki yani sen bu uğraşmanla hak ettiğini alacaksın. Öyle söyleyeyim sana. Şimdi yüzün o kadar gülecek ki neşene neşe katılacak. Gelen böyle haber, olan olaylar sana böyle İnşallah Rabbim bozmasın dedirtecek. Yüzün gülecek. Evladınla mı ilgili, kendinle mi ilgili? Çünkü şurada kocaman da bir kulak var. Duyacağın şeyler, göreceğin şeyler seni gerçekten mutlu edecek. Yani tedirgin olduğun bir şey varsa evladının sağlığıdır, kendi sağlığındır ya da bilmiyorum işte yapmak istediğim maddiyatla ilgili bir şeydir, almak istediğim bir şeydir. Yani içini çok fazla ferahlatacak. Kendi imkanlarını kendin yaratıyorsun. Yani burada bir kısıtlama varsa kendi imkanlarını yaratarak o yükler, bir yükler var, bu yüklerden arınacaksın. Yani burada inanılmaz bir uğraş, çaba, çalışma ama sonunda istediğini elde ediyorsun. Hem maddi hem manevi. Yani o şekilde söyleyeyim. Ben bir sevgiyi, aşkı toprağa gömdüm diyorsun. O kadar da inat ediyorsun. Resmen böyle elinde bir keser var, toprağın üstünde duruyor, üstünde kalp var.
Yani burada ben onu sildim, benim o hayatımdan gitti diyorsun ama o kalp üstte duruyor. Yine de bir umudu mu var dönsün gelsin diye. Ama toprak her zaman berekettir. Orada bir şansın olabilir. Ben onu ne kadar gömdüm dersen de onunla ilgili bir şey olacak gibi. Ama sana kötü davranan biri ise de inşallah gelmesin yani. Sen sevdiğin için affedebilirsin ama sana zorluk yaşatıyorsa da hani deriz ya cehennem olsun gitsin, ama sen tabii nasıl düşünürsün bilmiyorum. Şu an için belki kalbin, yüreğin rüzgarlar esiyordur. Aşk rüzgarları esiyordur. Ah abla o bir gelse, ah abla o bir dönse. Daha önce yaşadıklarını unutma. Orada bir keser alıp da sen ben sevgimi aşkımı gömdüm artık diyorsan demek ki sana zor günler yaşattı bu insan. Onun için akıllı ol, iyi düşün derim. Ama tabii ki hayat senin. Ben bir şey diyemiyorum. Ancak bu kadar derim. Evet, şimdi şöyle. Şurada kocaman bir sofra var. İnsanlar var. Ama sen kendini böyle nar gibi yukarı çekmişsin. Sen çok bereketlisin bir kere. Onu söyleyeyim sana ama yani ekmeğini, yemeğini, suyunu verdiğin insanlar başka tarafa doğru bakıyor. Burada bir nankörlük var arkadaşım. Yani bir Allah razı olsun bile demiyorlar. Uğraşmışsın, çabalamışsın, bakmışsın, yıllarca her şeylerine belki koştun. Ama artık vazgeçmişsin, nar gibi yukarı çıkmışsın. Bereket sende. Sen zaten çekildiğin zaman kim kime destek verirse versin, herkes dağılıyor. Ortada duramıyor. Anladın mı? Yani boşuna. Evet, şimdi böcek gibi birisi var burada. Bak her yerde bir türlü hayatına girmeye çalışıyor. Kolu bacağı kopsa da bir türlü uzaklaşmıyor böcek gibi. Yani burada kendi yolunu kendi izinde yarım kalıyorsun. Bir türlü hani asalak deriz ya, onun gibi. Ama onu kenara atmışsın. Kendin önün yolun açık inşallah, böyle rahat edeceğin zaman dilimindesin. Evet, burada sırtını yaslayacağın böyle bir dağın bir insan var. Bu insan sanki böyle senin hayatında büyük bir değişim yapacak. Ve burada bir cami, duaların kabul oluyor arkadaşım. Neye dua ettiysen duaların kabul oluyor. Ve kısmet kapıların açık. Burada yatan Yunus da senin kısmet kapılarının parayla, aşkla ilgili açık olacağını söylüyor. Hayırlısı olsun inşallah senin için. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Küçük bir beğeni ve yorum yaparsanız mutlu olurum. Hoşça kalın.